on yedinci yüzyıldan itibaren Avrupa'da pek çok savaş olmuştur. Bu savaşlarda en bahtsız ülkelerden biri de Polonya'dır. Neden mi? Adamlar on yedinci yüzyıldan beri yaklaşık olarak elli defa düşmanları tarafından işgal edilmiştir.
Bıktık ya.
Polonya bu işgallere özenmiş olacak ki madem savaş yoluyla işgal yapamıyoruz biz de başka yollarla işgal yaparız felsefesine dayanarak tarihin en saçma işgallerinden birini gerçekleştirmiştir. Şaka bir yana birazdan anlatacağım olaylar yirmi birinci yüzyıla yakışmayacak hareketler aslında. Bu videomuzun konusu Çek Cumhuriyeti'nin Polonya tarafından yanlışlıkla işgali. Tarihler Mayıs iki bin yirmiyi gösterdiğinde malumunuz Çin'den yayılan koronavirüs tüm dünyada etkili bir şekilde yayılmıştı. Polonya hükümeti koronavirüs tedbirleri kapsamında sınırlarını daha çok kontrol altına almaya başlar. Komşu ülkelerden gelen insanların riskli olup olmadığını veya karantinaları için sınırlarına ekipler gönderir. Bu ekipler yanında onlara yardımcı olmak için aynı zamanda sınır güvenliğini sağlamak amacıyla bir miktar asker de onlara eşlik ederler. Polonyalı ekip ve askerlerin gittiği bir noktada Çekya sınırıydı. Polonyalı askerlere Çek Cumhuriyeti sınırında devriye gezmesi emredilmişti. Polonyalı askerler devriye sırasında yanlışlıkla Çek Cumhuriyeti topraklarına geçmişti. Lakin bu bir işgal değil, sınır taciziydi. Asıl olay şimdi başlıyor. Bazılarınız başka ülke sınırına nasıl bu kadar kolay geçiyorlar diye düşünebilirler. Buna yol açan durum Avrupa Birliği'ne üye ülkelerin sınırlarını dikkatli bir şekilde denetlememesidir. Sonuçta ülkeler aynı komisyona ait. Evet, şimdi işgali anlatalım. Polonya-Çekya sınırının otuz metre Çekya içerisinde bir kilise yer alıyor. Ha bu öyle normal bir kilise değil, tarihi bir kilise, turist çeken bir kilise. Aynı zamanda eski bir yapı olduğu için bakıma muhtaç bir kilise. Polonyalı askerler Çek Cumhuriyeti sınırında bulunan kiliseye sabahın ilk saatlerinde giriş yaptı. İlerleyen saatlerde Çek Cumhuriyeti'nden bu kiliseye gelmek isteyen insanlar şaşkına döndü. Kilisenin önünde yabancı üniformalı askerler ellerinde uzun namlulu otomatik silahlarla bekliyorlar. Kiliseye yaklaşmaya çalışan Çekyalı vatandaşlar Polonyalı askerler tarafından sözlü bir şekilde sertçe geri çevriliyordu. Ayrıca kilisenin duvarlarının sıvasını yenilemek için görevlendirilen inşaat işçileri bile Polonyalı askerler tarafından kiliseden uzak tutuluyordu. Polonyalı askerler kendi topraklarında bulunduğunu sandığı kiliseyi koruduklarını sanıyorlardı. Yahu benim anlamadığım iki bin yirmi yılında bu hata nasıl yapılır? Google haritalara yazsan bile gözüküyor Çek Cumhuriyeti'ne bağlı oldu. Ayrıca Polonyalı askerler kiliseye giden yola da barikat kurmuştu. Kiliseye gelen insanların kiliseye varmasına imkan yoktu. Kalabalık giderek artmıştı. Ulan kimse mi Polonyalı askerlere bağırmaz burası Çekya'nın toprağı diye?
Bu işgalin haberini alan Denik gazetesi bölgeye bir fotoğrafçı göndererek durumu teyit ettirmiştir. Artık gazetelere çıkan bu haber devletlerin kamuoyuna yansımıştı. Hükümetler tarafından da fark edilen bu işgal sonrasında C N N'e bir açıklama yapan Polonya Savunma Bakanlığı, bu bilinçli bir eylem değildi. Yanlış anlaşılma sonucu gerçekleşti. Fark edilince hemen düzeltildi dedi. Bugün sizlere saçma bir işgal olayını anlattım. Sizce Polonyalı askerlerin bu kadar hata yapmış olmasının arkasında ne olabilir? Çaktırmayın ama bence elliye yakın işgalin acısını çıkarmaya çalışıyorlar.